Şimdi öncelikle Kaan hakkında konuşmak gerekirse bunun uçtuğunu görmek çok büyük bir nimet. Bugün F-16'ların Amerika Birleşik Devletleri dışındaki en önemli üreticilerinden bir tanesiyiz.
Bunlara acil ihtiyacı mı var Türkiye'nin?
Var. Neden var? Bize dost görünen düşmanlarımız çok. Bölge son derece stratejik.
Değerli SuperHaber izleyenleri, ben tabii arkadan size anons geçiyorum, Sinan Sungur. Önemli bir konuğumuz var. Sayın Aydın Çetiner, araştırmacı yazar, bizlerle birlikte savunma sanayi ve savunma teknolojileri konuşacağız. Merhabalar hocam.
Merhaba, kolay gelsin, iyi yayınlar diliyorum.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Bizim hava savunma sistemimizle ilgili durum çok merak ediliyor. Biz hibrit bir sistem mi kuruyoruz? Yani bir kısmı yerli, bir kısmı yabancı olan bir hava savunma sistemi mi kuruyoruz? Bu bizim gelecekteki hava savunma sistemleri açısından bakıldığında ne kadar ihtiyacımızı karşılıyor?
Şimdi öncelikle Kaan hakkında konuşmak gerekirse bu Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu günden, Türk Hava Kuvvetleri'nin kuruluşundan itibaren Türkiye'nin hayal ettiği ve böyle bir hedefe ulaşmak için üstün gayret sarf ettiği, ancak son yıllarda yapılan özel çalışmalarla artık gerçeğe dönüşen bir hayal. Dolayısıyla bizim Kaan sistemimizle ilgili çok nazik ve dikkatli olmamız gerekiyor. Kaan bir prototip aşamasında. Diğer prototipi hazırlanıyor ve biz bunun uçtuğunu gördük.
Evet.
Bu çok büyük bir saadet. Bunun uçtuğunu görmek çok büyük bir nimet. Şimdi daha fazla çalışmalı, daha fazla bir araya gelmeli ve bu uçağın göklerde yerini almasını sağlamamız lazım. Biz zamanında F-16 rahmetli Özal döneminde çok büyük paralar harcayarak F-16 üretim tesisleri kurduk. Biz o gün buna üretim tesisleri dedik ama adı neydi? Üretim tesisleri. Biz ne yapıyorduk? F-16'ların detay montajını yapıyorduk. Bizim o gün yapabileceğimiz, elimizden gelebilecek en iyi şey buydu. Yaptık, harika yaptık.
Bir kabiliyetimiz vardı.
Hem de çok ciddi bir kabiliyet geliştirdik. O gün detay montajı, yani civata sıkmak diye hafife alınan şeyi yapmaya başladık. Bugün F-16'ların Amerika Birleşik Devletleri dışındaki en önemli üreticilerinden bir tanesiyiz. Kaan bugün gerçekten ileri teknolojiyle üretilmeye çalışılırken bu uçağın aynı zamanda motorunu da üretmek lazım. Peki bunu yapıyor muyuz? Evet, bunu da yapıyoruz. Biz bunu yapmak için çalışıyoruz. Gece gündüz çalışanımız var. Mühendislerimiz gerçekten son derece başarılı ve ileri sistemler üretme yeteneğini elde etmek için canla başla mücadele ediyorlar. Onları kırmamak, onları teşvik etmek lazım. Bu milli birlik beraberliğin en önemli göstergelerinden bir tanesi. Peki ne yapıyoruz? Biz ilk üretim uçakları yaparken bunların üzerinde kullanılacak, Amerika Birleşik Devletleri biliyorsunuz hava kuvvetleri konusunda çok ileri bir ülke.
Bugüne kadar ürettiği en iyi savaş uçaklarında kullanmış olduğu F-110 motorlarından bir miktar satın alacağız. İlk ürettiğimiz uçaklarda bunlarla motor bakımından iş yapacağız ve bu uçak ne yapıyor, nasıl yapıyor, havada testlerimizi yaptıktan sonra bu arada geçecek olan üretim zamanını doğru değerlendirmiş olacağız ve kendi motorlarımızı ürettikçe bu uçaklara takacağız. Şimdi bu uçağın öyle mi böyle mi denilecek tarafı yok. Bu Türkiye için çok büyük bir şans, doğru değerlendirilmeli.
Peki motoru milli olmayan bir uçak milli sayılır mı?
Tabii ki motoru milli olmayan milli sayılmaz. Ancak burada lazım olan şey şu. Biz daha önce İtalya ile işbirliği yaptık ve Atak helikopterlerini ürettik. Milyarlarca dolar yatırım yaptık ama know-how denilen bir şey var. Yani bir iş yapma bilgisini öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi arada bir mesele var.
Türkiye'nin. Kaan özelinde soruyorum.
Kaan'ın özelinde, Kaan'ın bizim önümüzdeki, yani bu herhangi bir şey boyacı küpü değil ki daldır çıkart olsun. Bu çok ciddi bir şey. Hem uçağı geliştireceksiniz, elektronik donanımı, radarları, savaş ve muharebe gücü son derece üstün olacak. Bir de onun yanı sıra bu uçağın bir güce ihtiyacı var. Motoru ne olacak? Ne kadar güç üretecek vesaire vesaire. Bunları da sağlamak için Türkiye garantici davranıyor. Yanlış davranmıyor. Elinde bu imkan şu anda yok. Bir prototip için uçağın üretimini geciktirmektense bir miktar motoru satın alıyor. Savunmanın bedeli, parası, şusu busu olmaz. Bunları eleştirmemek lazım. En azından iki şey için. Bir, Kaan'ın gerçekten istenildiği gibi bir uçak olabilmesini sağlamak için aradan geçecek 5-6 yılı ortadan kaldırıyoruz. Hem çalışıyoruz, uçağı geliştiriyoruz. Üzerinde motoruyla uçuş testlerini yapabileceğiz. Hem de bu arada motoru geliştiriyoruz. Her ikisi için de 5-6 yıllık, belki de 10 yıllık bir gecikmeden kurtulmuş oluyor Türkiye Cumhuriyeti.
Kaan uçağını üreteceğiz. O motorla bu motorla. Bizim bir uçağımız olacak.
Evet.
Bu sürede de Eurofighter alıyoruz. F35 projesini devam ettirmek istiyoruz.
Evet.
Bunlara acil ihtiyacı mı var Türkiye'nin?
Var. Neden var? Çünkü yıllar geçti. Uçak ihtiyarlamaz mı? İhtiyarlar. Silah sistemleri eskimez mi? Eskir. Dolayısıyla şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin havada bize dost görünen düşmanlarımız çok. Bölge son derece stratejik. Bu bölgede bize rahat vermek istemeyenler de var. Ege'de sürekli it dalaşlarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Buna karşılık 10 milyon nüfuslu Grekler bize karşı sürekli silahlanıyorlar. Güçlerinin ve ihtiyaçlarının çok ötesinde silah sistemleri satın alıyorlar. Mesela Fransa'dan Rafale uçakları aldılar. Rafale uçakları 4,5. nesil ve bu uçaklar bizim F-16'larımızdan bir gömlek daha üstün. Bunu görmemiz lazım. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti binlerce yıllık tecrübesiyle bir başka gerçeğe göre hareket ediyor. Günümüzde modern muharebeler özellikle havadan yapılan operasyonlarla Kazanılıyor veya kaybediliyor. Burada Türkiye'nin aldığı tedbir nedir? F-16'lar giderek eskidiği için yeni nesil çevremizde son derece etkili olabilecek ve bize karşı hasmane politikalar takip eden ülkeler havada güçlü uçaklar satın alıyorlarsa, mesela Fransa'nın yaptığı şey nedir? <coughs> 24 tane Rafale uçağı satın aldılar. Fransa'da sattı. Arkasından onların daha önce Greklere satmış oldukları Mirage uçakları da vardı. Onların da modernizasyonu ile ilgili çalışıyorlar. Ve bunlar Türkiye için bir tehdit. Bir başka tehdit daha söyleyeyim. O tehdit de nedir? Bu uçakların kullandığı Meteor denilen son derece etkili ve uzun menzilli havadan havaya etkili, hava savaşında bize zarar verebilecek füze sistemleri var. Meteor ramjet etkili bir etkili hava füzesi olduğu için bu da Türkiye'ye karşı zarar verebilecek.
Türkiye'nin havadan havaya füze atan bir uçağı yok mu?
Olmaz olur mu? Hepsi var ama aramızda şöyle bir fark çıkıyor.
Nedir o fark?
Eğer 24 tane Rafale uçağını almışlarsa bunlar, bu uçakların radarları bizim aktif faz dizinli radar denilen bir radar çeşidi var. Bu radarlarla bizi havada daha önce görme imkanları var.
Menzil farkı mı var?
Menzil farkı var.
Kaç kilometre?
Yani en azından 2,5 katı daha önce görüyor. Yani sen 30 kilometreden görüyorsan o 85 kilometreden görüyor. Ve böylece sana daha önce atış yapma imkanı bulacak. Attığı füze uzun menzilli ve ramjet etkili dediğim, yani oradaki farkı da koyalım. Mesela biz modern bir AIM-120 C füzesi kullanıyoruz. Havadan havaya savaşta dünyanın en etkili füzelerinden bir tanesi. Ama menzili diyelim ki 40-45 kilometre. Buna karşılık düşmanın kullandığı füze onların söylemesini boş ver ama 150 kilometre menzilli. En son çatışma örneğinden yola çıkarak örneğimizi verelim. Pakistan-Hindistan çatışmasında ne oldu? J-10C diye bir uçağı var. Bu uçak enteresan bir uçak. Çin tarafından geliştirilmiş Pakistan'la birlikte ama enteresan bir şekilde Pakistan çok fazla üretime katkıda bulunmuş. Bunun kullandığı PL-15 denilen kanat altında taşınan füzeler var. 200 kilometre menzilli olduğu söyleniyor ve radar güdümlü. Ve bu füzelerle işte bu az önce sözünü ettiğim Rafale uçaklarını vurup düşürdüler. Hindistan bir anda savaş kaybetmiş gibi oldu. Allah muhafaza, biz memleketimize bunları yaşatmamak için gayret sarf ediyoruz. Bunu iyi anlamak lazım. Şimdi dönelim yine meseleye.
Yani Eurofighter bunun için mi ihtiyaç?
Biz bundan dolayı arada geçecek yılları telafi etmek için hem modern, ilerleyen yıllarda da kullanabileceğimiz hem de bugünkü açığımızı kapatacak Eurofighter uçaklarından 40 adet alarak Üstelik de bunu bir tek şartı var.
Bu ihtiyacı gideriyor.
Aynı füzeleri bu uçaklar da kullanıyor. Peki biz füze yapmıyor muyuz? Evet, yapıyoruz.
Onu ayrı konuşacağız.
Tabii onları konuşuruz sonra.
F-35'i niye alıyoruz o zaman? Bakın Kaan dediniz, Eurofighter dediniz, hibritlediniz.
F-30. Evet. Evet.
Çok da sayı söylediniz. F-35 hangi ihtiyacımızı gideriyor?
F-35'in özelliği nedir? F-35 her şeyden önce az önce sözünü ettiğim gibi uzun menzilli radarları var. Gelişmiş radarlar. İki, bu uçağın en önemli özelliklerinden bir tanesi bu uçak kombine muharebe denilen günümüzde havada, karada, denizde var olan bütün muharip güçlerin aynı anda birbiriyle konuşabildiği, koordine olabildiği ve planlama yapabildiği bir yapıya sahip ve ilave edelim stealth özellikli. Yani radarda verdiği iz son derece düşük ve küçük. Radarın herhangi bir klasik radarın asla göremeyeceği, yeni modern radarların da son derece küçük sinyallerle görebileceği bir yapıya sahip. Burada çok basit bir örnek verelim. Mesela eğer konuyla ilgili olanlar bileceklerdir. Stealth teknolojisi aynı zamanda uçağın fiziki yapısını oluştururken dikkat edilen bir özellik ve bir de uçağın üzerine sürülen boya absorban bir boya olmalı. Yani gelen radar pulslarını geriye az yansıtmalı bir. İkincisi F-117 Nighthawk denilen bir Amerikan stealth uçağı var. Ve bu uçağın bir özelliği var. Uçağa bakın, son derece şekilsiz. Hiçbir yuvarlak yanı yok. Neden? Çünkü eğer bir uçak yuvarlak olursa yerden herhangi bir noktadan kendi üzerine gelecek olan radar pulse'ı aynı açıyla geriye döner. Böylece büyük bir hedef teşkil eder radar sinyalleri üzerinde. Peki düz olursa ne olur? Sinyalin geldiği yerden başka bir yöne gitmesi sağlanır. Böylece radardaki görüntüsü son derece az ve düşük olur. Hatta günümüzde sadece savaş uçakları değil, aynı zamanda <clears throat> gemiler bile, denizde yüzen gemilerin de dikkat ederseniz silüetleri değişiyor. Ve gövdelerinde gelen radar ışınlarını başka yönlere yansıtacak özellikler geliştiriliyor. Şimdi gelelim F-35'e. Biz 20 milyar dolarlık bir projeyle bu işe giriştik.
Evet.
Aynı zamanda bizim başka bir düşüncemiz de vardı. Biz F-35'lere talip olurken aynı zamanda bugün kafamızda hep yanlış bir şekilde uçak gemisi olarak adlandırdığımız Anadolu uçak gemisi bizim ilk göz ağrımız İspanyol Navantia Tersanesi ile birlikte aynı şekilde bakın bir takım know-how'ı elde etmek suretiyle bir çalışma yaptık. Çok da başarılı bir çalışma. Çok da güzel bir şey ortaya koyduk.
TCG Anadolu.
Evet.
Burada bunun güvertesinde vertical short take off and landing denilen, yani dikey iniş ve kalkış gerçekleştirebilen kısa pistli olduğu için uçaklar çok pratik kullanılabilir.
Yani biz ileriki yıllarda doğabilecek bir deniz savaşı ihtimaline karşı mı F35 alıyoruz?
Deniz ya da kara fark etmez. Karada yani ya da denizde savaşmanız bir tarafa, havada güçlü olmanız lazım. Çünkü uçaklarınız hepsinde son derece etkili.
F35 her ikisi için de ihtiyacı gideriyor.
Evet.
Peki Türkiye hava savunma sisteminde kıyas yaparken çevresindeki dost düşman kuvvetlere bakıyor mu? Bakıyorsa burada hangi ülkelere öncelikli referans alıyordur? Yunanistan, İsrail, buralarla bir kıyas yapılıyor mudur? Etmek lazım burada.
Tüm ülkeleri ve bölgeyi Türkiye hesaba katmak zorunda. Bir büyük ülke diyorsak bu kavram boş bir kavram olmamalı. Türkiye hem denizlerinde hem karada hem de havada son derece güçlü bir ülke olmak zorunda. Bu coğrafya bize bunu öğretti. Bugüne kadar yaşadıklarımız, maruz kaldığımız ambargolar, bize bugüne kadar yapılanlar, bir takım silah sistemlerinin verilmemesi, satılmaması. Bakın biz mesela F-16'ları talep ederken mevcut F-16'larımızın kendimiz yapacağız. Sadece modernizasyon kitlerini istiyoruz. Bunlardan sadece 40 tanesini direkt alım yoluyla almak istedik. Bu aradaki farkı kapatmak için. Keza F-35'e talip olduk. Ancak F-35'lerin bize verilmesi sadece Trump'ın söylediği sözden ibaret değil. Bunun için Trump'ın da çok çalışması lazım.
Evet.
Amerikan devletinin de bu konuda pozitif yaklaşması lazım.
Bütün bu hava savunma sistemi Eurofighter, Kaan, Hürjet, F35 NATO sistemi içinde entegre kullanılabilir mi? İkinci ihtimal, NATO sistemi içerisindeki bir ülkeyle olası bir savaş krizinde bütün bu hibrit uçaklar devreye girer mi?
Bir, kullanılabilir. İki, bu tamamen siyasi bir mesele. Yani Türkiye NATO üyesi, NATO'nun en büyük ülkelerinden bir tanesi. Ama ilişkilerine bakın. Dost ve müttefik işte <laughs> Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Fransa. Yani dost mu düşman mı belli değil. Türkiye NATO üyesi. Bunlar sıkışmadıkça Türkiye'nin kapısını çalmazlar veya Türkiye'yi kullanmaya çalışırlar. Dolayısıyla biz de kendi büyüklüğümüze yakışır bir vakarla bugüne kadar NATO'yu Avrupa'nın savunma ve güvenliği bakımından var olan bütün çalışma bölgelerinde desteklemişiz. Çok da büyük bir güç ortaya koymuşuz. Ama biz bir silah sistemi satın almak istediğimizde nerede kullanacaksın, nasıl kullanacaksın diye bizi kısıtlayan bir takım yaklaşımlar ortaya çıkıyor ki bu gerçekten korkunç, kabul edilemez. Yani hem Amerika hem de Avrupa tarzını, tavrını değiştirmeli, kendi gelecekleri için de bunu yapmalı.
Peki. Sayın Aydın Çetiner, çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sizinle diğer silah alanlarını ve savunma sanayimize dair diğer başlıkları konuşmaya devam edeceğiz. Sağ olun.